Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad Sahra bölgesindeyiz. yedinci etap su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Bugün bu köyde sosyal medya bağışçılarımızın göndermiş olduğu bağışlarla su kuyusunu açacağız elhamdülillah. Rabbim bu kuyunun açılmasına vesile olanlardan dünyada da ahirette de razı olsun. Onlara mutluluk, huzur ve bolluk versin inşallah. Şimdi hocamız bir dua yapacak. Bizler de amin diyeceğiz. Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
Amin.
وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin. Amin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد.
Amin. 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 Amin.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.